emlakdreamtv izleyicileri merhaba. Gül İnşaat liv yapı ortaklığıyla Beylikdüzü'nde yapımı başlanan Kalekent projesinin basın lansmanındayız. Ee, Gül İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Metin Gül'le beraberiz. Ee, kendisinden projeyle ilgili bilgi alacağız. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun Metin Bey projeniz. Ee, bin dört yüz yetmiş bir konutluk Beylikdüzü'nün en büyük projelerinden birini e, satışa çıktınız bugün.
Evet.
Projeyle ilgili neler söyleyeceksiniz bize?
Evet. Bir kere teşekkür ediyorum size. Hoş geldiniz. Sizin desteklerinizi bekliyoruz basınla ilgili. Biz projemiz yeşil alanı çok fazla olan bir proje. Beylikdüzü'nde, o civarda, belki de İstanbul'da eşi olmayan bir proje yapıyoruz. Ciddi bir yaşam alanı oluşturuyoruz. E, ailelerin oturabileceği rahatlıkla bir alan oluşturuyoruz. yüz bin metrekare arsa üzerinde yaklaşık bin dört yüz yetmiş bir daire yapıyoruz. Bunun yirmi beş bin metrekaresi bina oturumu, yetmiş beş bin metrekaresi yeşil alan. Yani kaldı ki devamında bir milyon metrekarede yeşil vadi, insanların spor yapacağı, gezeceği, dolaşacağı bir yeşil alan var. Ön planda yeşil alanı satıyoruz, öyle diyeyim. Ve rakamlarımız çok uygun. Herkese ev yapmak, biz ev sahibi yapmak bizim için mutluluk diye düşünüyoruz. Ve ticaretten çok ev sahibi yapmayı planlıyoruz orada insanları.
E, Beylikdüzü e, İstanbul'un e, fiyat olarak en uygun sayılabilecek bölgelerinden biri. Bu bölgedeki yeni başladığınız projede fiyat aralıklarınız nasıl olacak?
Evet, fiyat olarak öyle gözüküyor ama kalite olarak bence İstanbul'daki parmakla gösterilecek yerler oldu. Hele bizim bu projemiz çok kaliteli, fiyatlar düşük ama kalitesi yüksek olan bir proje burası. O bir soru daha almıştık. Ha, metrekare fiyatlarını biz iki bin üç yüz lirayla iki bin yedi yüz lira arasında değişen bir fiyat oluştu.
Metrekare olarak fiyatları. yüz altı bin liradan başlayan konutlar var sanıyorum.
Evet, adetlerde yüz altı binden başlayan konutlar var. Biz de birkaç tane bir artı sıfır, bir artı bir olan konutlarımıza onu ayrı bir girişe olan ayrı blokta tasarladık biz. bir artı sıfırlar vardı, onu plan değişikliği yaptık. Şimdi onları da bir artı bire yapıyoruz ama bu tamamen siteden kopuk olan bir blokta olacak. Ağırlıkta iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir daireleri yapıyoruz.
Yatırımla ilgili olan kısmı sanıyorum biraz ayırdınız e, projelerden oturum bölgesinden, öyle mi?
Evet. Bizim e, yatırımımız yaklaşık yüz elli milyon dolar civarında bir yatırım olacak orada. Arsası hariç, arsa değeri de yüz yüz yirmi milyon dolarında bir değeri olan, toplam iki yüz elli milyon dolarlık yatırım olan bir proje.
Peki projede te- teslimleri ne zaman yapacaksınız?
Teslimatı iki bin on dört sonunda faz faz, ilk fazını iki bin on dört sonu, iki bin on beş altıncı ayı, iki bin on beş sonuna kadar tamamlamayı planlıyoruz.
Peki projede yabancı satışı düşünüyor musunuz?
Çok fazla düşünmüyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi aile yaşamı için insanların oturacağı bir site oluşsun istiyorum. Çünkü yabancı yatırımcılar da tabii onlar da aile, onlar için karşı bir düşüncem yok. Fakat onlar senede bir ay kalıyor, üç ay kiraya veriyor ve sitedeki oluşumu dengesi bozulabiliyor. O yüzden bu sitede öyle çok fazla yabancı yat- satışı düşünmüyorum ya.
Peki.
Evet.
E, Liv İnşaat'la yaptığınız ilk e, ortaklık bu Gül İnşaat olarak Liv Yapı'yla. E, bu ortaklığınız devam edecek başka projeleriniz de var mı önümüzdeki dönemde?
Liv Yapı'yla bizim ilk inşaatımız değil, Liv Yapı Şahin İnşaat'tan dönme, isim değişikliği olmuştur Liv Yapı, eski Şahin İnşaat. Biz de otuz beş senedir beraberiz, ayrı projemiz de yok.
Yok. Birlikte hareket ediyorsunuz.
Birlikte hareket ediyoruz. Biz, belki bizim birkaç tane projemiz ayrı olmuştu. Onun dışında Liv yeğenlerim, ailenin içerisinden çocuklarım gibi, yani öyle birlikte hareket ediyoruz.
Hareket ediyorsunuz.
Evet.
Peki Kale grubunun arazisi üzerine, Kale Kilit'in arazisi üzerine yapıldı proje. Biraz da bu birliktelikten bahseder misiniz?
Evet, Kale ile biz otuz otuz beş senedir tanışıyoruz. Az önce söyledim, Kale Kent projesi bin dokuz yüz yetmişte Selim Paşa Camcıoğlu'nda böyle bir site Şahin abi, Liv İnşaat'ın Sönmez Aydın babası orayı yapmıştı. Devamında böyle bir, ama biz onu düşünerek olmadı da böyle Kale Kent burada devam oldu. O, o zamandan bu tarafa ailecek hep görüşürüz biz.
Peki basın toplantısında da e, açıklama yapıldı Kale, Kale Kilit tarafından, e, başka arazileri de var kendilerinin Bağcılar ve e, bölgede. E, oralarda da bir planlamanız var mı yeni konut geliştirme anlamında?
Biraz önce söyledim ya, biz aile dostuyuz, ailecek görüşüyoruz, onlar biziz, biz onlarız. Gelecekteki uygun olan pozisyonda hareket ederiz. Düşüncelerimiz var, onların da düşünceleri var. Birliktelik oluştu. Bu birliktelik devam etsin istiyoruz. Zaman gösterecek.
Bu birliktelik hayırlı olur inşallah. Yeni projelerde yine e, beraber olursunuz. Peki inşaat sektöründeki son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Sektörün iki bin on üçten bu yana, iki bin on üç başı itibariyle bir büyüme trendine girdi. E, toplamda e, baktığınızda altı nokta sekiz gibi bir büyüme gerçekleştirdi bu yıl. E, önümüzdeki dönemi nasıl görüyorsunuz?
Ben kendi açımdan düşünürsem sıkıntı görmüyorum. Hele bu projedeki iştah ve heves bizi daha çok güçlendirdi. Şimdi üç beş tane daha projeye başlamak istiyorum ama genel olarak düşünüyorsak yine bir sıkıntı yok. İhtiyaç, İstanbul çok büyük, nüfus artışı çok fazla. Konutla ekmeğin farkı yok bana göre. Ekmeksiz de olmaz, konutsuz da olmaz. İnsanlar da daha lüks, daha güzel ortama çıkmak istediklerinden. Şu anda dünyada çok büyük bir ekonomik kriz olmazsa Türkiye'de bu iş çok başarılı gidiyor ve bu sektör büyüyecek. Herkes evini alacak, dükkanını alacak, iş yerini alacak. İhtiyaçtır. Dolayısıyla kimse bu konuda çekimser olmasın. Herkes yatırımını yapsın. Yıl, ben otuz beş senedir işin içerisindeyim. otuz beş senedir her kim ne kazandıysa yüzde doksan kazancı gayrimenkulden. Gayrimenkul.
Bir de son dönemde Beylikdüzü bölgesinin e, sanıyorum bu anlamda iyi bir e, referansı var, değil mi?
Ama Beylikdüzü bölgesi konum olarak İstanbul'da parmakla gösterilecek yerlerden bir tanesi. Fakat geçmişte kötü bir yapılaşma oldu. Şimdi o yapılaşma kırıldı. Ha, ulaşım sıkıntısı vardı, ulaşım sıkıntısı çözüldü. Geçmişteki kötü yapılaşmanın e, kırıldı, yeni çok kaliteli bir olmuş. Şimdi baktığında Yeni Bosna, Bağcılar, Avcılar, Esenyurt, yukarıda hepsinden B grubu yani.
Peki nasıl bir, bir prim öngörüyorsunuz satın alan, bu projede satın alacak veya almayı düşünen kişilere?
Ve e, denenmiş projelerimiz var bizim. Bitmişlerde hepsi yüzde yüz para kazanmıştır yani. Bizim eşi Mimar Oba'da proje yaptık. üç yüz milyara daire sattı. Şu an bir iki yüz, bir üç yüz fiyatlar. Kaç sene? üç senelik mevzu yani. Hepsi.
Bu projede de.
Dolayısıyla bu proje Mimar Oba'dakinden beş kat daha kaliteli yani. Şu anda bitmiş olsa benim sattığım daireler bir trilyonluk daireler yani. dört artı birler. Ya bitmiş olsa o parayı kazanmış cepte bilsin yani alan.
Peki o zaman tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum size projenizin.
Teşekkür ediyorum.